Evet arkadaşlar, Huawei'den sipariş vermiştim. gt2 Pro. GT2 Pro'yu aldığınızda böyle bir kolide gönderiyor Huawei. Yanında da arkadaşlar hediye olarak Huawei'in bir tane Bluetooth hoparlörünü ve araç şarj cihazını veriyor. Ve bu ikisi sıfır almaya kalksanız Huawei'in sitesinden 350-400 TL'lik bir rakam tutuyor. İnternet sitelerinde de indirimli olarak ikisini 300-325 TL arasında alabilirsiniz. Burada tabii bizim kutu açılışını yapacağımız cihaz Huawei Watch GT2 Pro. Şimdi arkadaşlar kutu açılışını yapalım. İnceleme videosunu daha sonra çekerim. Bu saatten arkadaşlar çok video var. YouTube'da bayağı bir video var çünkü influencerlara çok para ödendi bu saatle alakalı. Çok video çekildi. Ama bence herkesin kafasında soru işareti olan bir durum var. Onu size bahsedeyim hemen. Bu üründe iki tane renk var arkadaşlar. Bir siyah bir de gri. İşte Nebula grisi. Bir de siyahında değişik bir adı vardı. Şimdi hatırlamıyorum ama bu iki saatten arkadaşlar hangisini alırsanız alın, body yani saatin ana gövdesi aynı renk arkadaşlar. Hani bazıları şey diyebilir, siyah aldığımda farklı bir renk geliyor gibi gözükebilir. Buna kimse değinmemiş. Onu öncelikle söyleyeyim. Bu videoda şu ana gövde arkadaşlar aynı. Neden aynı? Çünkü bu titanyum. Herhangi bir işleme yok. Sadece bunun Porsche dizaynları var. Porsche dizaynında arkadaşlar bu titanyumu işlemişler. Ama işlemeleri de bence hiç mantıklı olmamış. Çünkü titanyumun kendi rengi zaten bence en güzel renk. Titanyum işlenmez. Şimdi arkadaşlar bu saatin böyle ıvır zıvır özelliklerini zaten size bahsetmeyeceğim. Kutunun içeriğini şöyle kısaca bir göstereyim. Kitapçıklar, şarj aleti var. Bu arada kablosuz şarjı destekliyor. Hani bunu kullanmadan böyle kablosuz databank, power bank ya da ne bileyim kablosuz destekleyen Huawei'in telefonu varsa şarj, hemen arkasına bunu koyarak şarj edebilirsiniz. Kitapçık falan filan var dediğim gibi. Kutusu çok güzel, çok şık. Yıllar boyunca Seiko kullandım arkadaşlar. Ve saat alırken her zaman neyi seçtim derseniz her zaman arkadaşlar safir cam olmasını tercih ettim. Çelik bir kasa kullandım. Çelik kayış kullandım. Bu saatteki beni çeken özellikleri söyleyeyim. Seiko'mu sattım. Sportura serisi vardı ve bu saate geçtim. Arkadaşlar safir cam var. Safir camın detayı, bunu sadece elmas çizer. Bakın telefonlarda falan Gorilla Glass camlar kullanılır. İşte dayanıklı denir çizilmeye karşı falan. Hayır arkadaşlar, kılcal çizik her zaman olur. Güneşin altına tuttuğunuzda Gorilla Glass camlarda kılcal çizik olur. Fakat safir camda kılcal çizik dahi bulamazsınız. Çünkü safiri çizecek tek madde elmas. Çok sert bir maddedir safir. Ama safir de kırılmaya karşı dayanıksızdır. Bilginiz olsun. Kırılabilir komple. Onun haricinde kesinlikle çizilmez. Gidip de sakın bu saate jelatin takmayın. Gerek yok. Çizilmez. Kılcal bile çizilmez. Bunu bastıra bastıra söylüyorum. Derisinin kalitesini bilmiyorum. Kullanıma bağlı göreceğiz arkadaşlar. Bunun yedeğini almayı düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir kayış. Ve bu saatle çok uymuş. Gerçekten çok güzel. Titanyuma biraz girelim arkadaşlar. Titanyum da çelikten daha sağlam bir materyaldir. Ciltle kesinlikle alerji yapmaz. Çok uyumludur. Hatta şöyle söyleyeyim, bazen işte ameliyatlarda takılan parçalar titanyumdur. Ve titanyumun dayanıklılığı arkadaşlar çok çok yüksektir. Titanyumu direkt inceleyebilirsiniz. Arka tarafta tenimize temas eden yeri de hemen size göstereyim. Zaten saatin özelliğinden çok bunlara bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü özelliklerini her yerden görebilirsiniz. Çok da bu arada özellikli bir saat, onu da söyleyeyim. Apple bir fanı olarak Huawei'yi tebrik ediyorum. Gerçekten ürünleri kusursuz. Arkadaşlar seramik. Seramik de yine çok özel ve güzel bir materyal. Seramiği de çizemezsiniz. Tabii safir cam gibi değil ama seramik de çizilmez. Bilginiz olsun. Saat mükemmel ya. Yani gerçekten son zamanlarda aldığım bence en güzel donanım şu arkadaşlar. Yani böyle bir şey olamaz ya. Yani tasarımı olsun, rengi olsun gerçekten müthiş duruyor. Dediğim gibi Sportura'dan yıllar sonra bu arada GT2'yi almıştım ama GT2'nin alt tarafının plastik olmasından dolayı ve camının safir olmamasından dolayı sattım. Ve GT2 Pro'yu hep düşünüyordum. Artık GT2 Pro'ya da ulaşmış olduk arkadaşlar. Kutu açılımı böyleydi. İnceleme videosunu da ileride bahsederim arkadaşlar size.